Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu otopark havalandırma tasarımı nasıl yapılır? Otoparklar kapalı ve açık otoparklar olarak iki gruba ayrılır. Toplam dışarıya açılan alan otopark döşeme alanının yüzde beşinden fazla ve bu alanın yarısı karşılıklı iki tarafta bulunuyorsa açık otopark olarak adlandırılır. Bu şartı sağlamayan diğer otoparklara da kapalı otopark denilir. Toplam alanı iki bin metrekare üzerindeki kapalı otoparklarda cebri duman tahliye sistemi zorunludur. Cebri otopark havalandırma sistemlerinde tasarım üç şekilde yapılabilir. Karbon monoksit kontrolü ile, sadece cebri egzoz havası kontrolü ve doğal taze hava açıklıklarıyla, temiz hava ve egzoz havası cebri havalandırma sistemleriyle. Cebri havalandırma hesapları iki senaryo üzerinden yapılır. Birinci senaryo normal kullanım zamanı, yani yangın olmayan durum. İkinci senaryo yangın durumunda kullanılır. Birinci senaryo ve ikinci senaryoda bilinmesi gerekenler otopark alanı, otopark yüksekliği ve hava değişim katsayısıdır. Örnek olarak toplam alanı üç bin metrekare, yüksekliği iki buçuk metre olan bir otopark için. Egzoz havası üç bin metrekare çarpı iki buçuk metre çarpı beş hava değişim katsayısıdır. Yani ihtiyaç olan egzoz havası otuz yedi bin beş yüz metreküp saat olacaktır. Duman tahliye üç bin metrekare çarpı iki buçuk metre çarpı on hava değişimi denilirse yetmiş beş bin metreküp saat olarak bulunur. Taze hava miktarı otuz yedi bin beş yüz metreküp saat çarpı yüzde seksen denilirse otuz bin metreküp saat olarak, yangında taze hava miktarı ise yetmiş beş bin metreküp saat çarpı yüzde seksen denilirse altmış bin metreküp saat olarak bulunur. Eğer cebri taze havalandırma yapılmayacaksa hava hızı taze hava açıklıklarında maksimum iki buçuk metre bölü saniye olacak şekilde tasarım yapılmalıdır. altmış bin metreküp saat bölü iki buçuk metre bölü saniye bölü üç bin altı yüz saniye denilirse altı virgül altmış yedi metrekare toplam açıklık alanı bulunur. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tüm mekanik sistemlerle alakalı daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız UDEMY Akademi üzerinden paylaşmış olduğum eğitimlerden yararlanabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.